Arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerine devam ediyoruz. Yazım kuralları ile ilgili bir sorumuz var ve sorumuz şöyle. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? İstanbul benim için sadece bir şehir değil ki. Burada değil ki sözcüğündeki ki bağlaç olduğu için ayrı yazılmalı ve burada herhangi bir hata görünmüyor. Beni kök saldığım, bağlandığım yerden çekti, kopardı. Kök salmak arkadaşlar ayrı yazılan bir sözcük ve herhangi bir hata yok. Bir de dörde bakalım. Ve bilmediğim bir şey daha var ki bunca şeye rağmen neden hala onu seviyorum. Burada arkadaşlar şey sözcüğü de her zaman ayrı yazılır. Biz şey sözcüğünü hiçbir sözcükte birleştirmiyoruz. Bu yüzden dördü de eliyoruz. Beşe baktığımızda hala sözcüğünde her iki A harfi de şapkalı olmalı. Burada da herhangi bir yazım hatası yok. Fakat biz 3'e bakacak olursak başka bir toprağa ekmeye çalışıyor. Burada arkadaşlar ekmeğe değil şöyle olmalıydı. Ekmeğe çalışıyordu demesi gerekiyor. Yani burası bir isim fiil. Ekmek yani yediğimiz ekmek değil, bu isim değil. Buradaki ekmeğe bir isim fiil, yumuşak G değil Y sesi olmalı. Bu yüzden cevabımız C olmalı.